En çok kullandığınız uygulama nedir? YouTube abi ya. Kullan. Bir dakika dayı ya, Allah Allah. Evet ya. En çok kullandığınız uygulama nedir? Instagram. Instagram. Neyi kullanıyorsunuz? Eee keşfet. En çok kullandığınız uygulama nedir? E, Facebook. Ama <laughs> Facebook mu kaldı mı da Yaşın da küçük. Instagram. Facebook mu? Evet. Ne yapıyorsun Facebook'ta? Dedemlerin fotoğrafını beğeniyorum. Eee, <laughs> halini. <aynı gülüyor> yerim ya. TikTok. Eee, hani Cezene bırak. Başka kim var? Direkt Cezene Buran uygulamasını kullanıyor çocuk. Sarı mikrofon. <laughs> abi TikTok. YouTube kullanıyorum. YouTube'dan evet. sarı mikrofon. YouTube'dan sarı mikrofon izliyorum abi. Öyle abi. Abi ben de YouTube kullanıyorum. Sarı mikrofon Barış Özcan, eee başka neydi? Eee adını unuttum abi. <laughs> abi ben Instagram kullanıyorum. Sizi takip ediyorum vardı. Öyle abi keşfetmek istiyorum arkadaşlar Sarımkifon'a abone olmayı, like atmayı unutmayınız bildirimleri de, açın. <laughs> bildirimleri de açın bildirimleri de açmayı unutmayın sakin ol koçum benim <laughs> instagram instagram mesajlaşma story atıyoruz <laughs> aynen onları yapıyoruz yani aynen <laughs> arkadaşlarımızdan gelen e, mesajlara bakıyoruz sonra birini story yapıyoruz yani nasıl video olduğunu açıklıyoruz içinde şerefsizler de var Instagram'da. Söyleyeyim bunu da. Evet. Bana yazanlar var ya. <laughs> Gece sefer 22 yaşındaki birisi yazdı. En Mal. En bana neler söyledi? Şey <laughs> Vay şerefsiz. Şey en çok hangi uygulamayı kullanıyorsun? TikTok. Peki o <laughs> seni yerim lan. Da neler izliyorsun? Hangi ya yol? oğlum senin TikTok'ta ne işin var daha? Süpersin ya. 3 yaşındasın ama ya. Abi vermeyin çocuklara TikTok, TikTok böyle ya. Vallahi vermeyin oğlum ya. Bak harbiden psikolojileri bozulur oğlum küçücük yaşta. Gülüyoruz ediyoruz da ama ne işi var abi TikTok'ta bu çocuğun? Fenomenleri takip ediyorsun. Bilmiyorum. Ha bilmiyor lan çocuk öylesine demiş ya. TikTok kullanıyor mu efendim? Yani kendi adına da var evet. Çekiyor. <laughs> Seni tanıyabilir miyiz? Adım... <laughs> ya ablacığım vallahi vermeyin çocuğa yazık ya. Psikolojisi bozulur ya. Oğlum ön yargı değil varmış çekiyormuş bir de TikTok çekiyormuş ya. Bildalı. En çok kullandığın uygulama hangisidir? YouTube. YouTube'da hangi kanallara giriyorsun? Oyun. YouTube. Sadece çizgi film izliyorum. <laughs> Yerim. Koca, Maşa. Beşka kanina izliyorum. En çok girdiğim uygulamalar oyunlar. Mesela ee, saç uzat, saç uzatma yarışı var mesela ona giriyorum. Giydirmece oyunu var ona giriyorum. Ve ders programlarına falan bakıyorum. En çok kullandığım uygulama WhatsApp. E, başka yok. Hani öğretmenin mesajları atıyor grup grup kurmuşuz. En çok kullandığınız uygulama nedir? Brawl Stars. <gülüyor> <Efendim>? <gülüyor> Brawl Stars. Ne yapıyorsun o oyunda? Çocuğa kandırmışlar, telefon vermişler diye baksana telefon tutuyor elinde ama yok. Telefon kılıfı. <laughs> Çıkıyorum, oyun oynuyorum. Kupa kasıyorum, karakter çıkartıyorum. bırak şey... bırakmaya çalışıyorum abim. Bırakmaya çalışıyorum. <laughs> Normal sigara, elektronik sigara geçmiş gibi. Instagram'ım yok, Twitter'ım yok, YouTube'um var. YouTube'da hangi kanalları takip ediyorsun? Sarı mikrofon, Lazali, YBJ. En çok kullandığınız uygulama nedir? Bu Twitch kullanıyordur. Instagram. YouTube. Daha çok böyle kendi hayatının içinden Milok. video atanlar ya da böyle hikaye atanlara bakıyorum. Dede efsanesi. Eyvallah kardeşim. kesene bereket. Ah. Ben oyunla ilgili bakıyorum. Roblox, Brawl Stars, PUBG. Benim YouTube Enes Batur'u izliyorum. Orkan ışma izliyorum. Sizi de izliyorum. Ya Sizi yerim ben. seni ya. İzliyorum. Orada bir kanal değil. Masum ya de dolaşıyorum. Özel izlemiyorum bir kanalı. Telefon e Google. Evet. YouTube, TikTok öyle. Adlarını bilmiyorum. Ama takip ediyorum, seviyorum. YouTube'da ne izliyorsun? Şiler izliyorum. En çok kullandığın uygulama nedir? YouTube. Öyle video izliyorum abi. Yani adım Evranur. Evra, en çok kullandığın uygulama nedir? E ee, video. YouTube. Hatta benim kanalım var. Aa, ismi ne? Evren, Nimbus'la. Kanalımızda abone olmayı unutmayın. Oyun videoları izliyorum genellikle. Barışçı, Barış Bra. En çok uygulandığım kurulama Instagram, TikTok. Ee, hangi tanrıları takip ediyorum? Enes Batur. Başka takip ettiğim şey yok. Yani Enes Batur haricinde. Sarı mikrofon. Türkiye'nin canlarını yerim. Çok tatlılar. Ama TikTok daha çok şaşırdım o küçük çocukta. Daha ufacık o 3 yaşında ya. Oyun oyun. Tamam lan, giriyoruz ya oyuna. Allah Allah. Ecelles 10 tane yollamış. Ben bu yaşta... Oğlum yayın ne zaman bir saat oldu lan?